Gayrı başlayalım evlat.
Başlayalım Bamsı Bey'im. Haydi Allah!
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 Hey.
Hele sakin olasın Osman'ım. Demir tavında dövülür.
Aybarsımın dövüne niyetidir Bamsı Bey'im. Çok iyi olması gerek. O benim kardeşim, kan kardeşim.
Sizin de kardeşliğinizi gördüm ya, ölsem de iyi gam yemem. Beyim Ertuğrul Gazi'den gelecek haber ne olacak Osman'ım?
Bamsı Bey'im, babam Ertuğrul Gazi'den Konya'dan gelecek haber ne olursa olsun, biz bu ocağın ataşını Atam Alparslan'la birlikte Malazgirt'te ağırladık Bamsı Bey'im. Bizler alplerimizle, sultan göğüslü alplerimizle, yiğitlerimizle, göklü hatunlarla yeni bir dirilişin habercisini açacağız Bamsı Bey'im.
Evet Allah.
Ben ve benim evlatlarım bu yedi cihana yayılmak için
Beyim Ertuğrul Gazi belli ki ocağı çoktan harlanmıştır.
Öyle ya Bamsı Bey'im. Aybarsım'la, kardeşimle cenklerden cenklere koşacağız inşallah.
İnşallah.
Bizler hakkın yolundan asla sapmayıp bu davada, bu cihana cümle kafirlere diz çöktüreceğiz Bamsı Bey.
Evet Allah Osman'ım.
Senin babam Ertuğrul Gazi ile yoldaşlığın neyse bizim de yoldaşlığımız Aybars'la öyledir Bamsı Bey.
Öyledir ya.
Şimdi Dündar emmim bizi beklemektedir. Dündar emmim.
Emmini bekletmemek lazımdır Osman'ım. Tez vakitte yanına gidelim.
Öyle. Kılıç yolunda Bamsı Bey'im. İnşallah Aybars.
İnşallah. Yeni sancağını İnşallah Osman'ım.
İnşallah. İnşallah. Neşesine yine kavuşuruz.
İnşallah. Zamanki gibi.